Ukrayna-Rusya savaşına bakalım. Ukrayna'nın Rusya'ya ait Kursk bölgesine girdiği belirtiliyor. Rusya da Kiev yönetiminin işgal girişiminde bulunduğunu söylüyor. Bölgede acil durum ilan edildi.
Rusya-Ukrayna cephesinde sıcak nokta Kursk. Ukrayna güçleri Rus toprağı Kursk'a yönelik saldırılarını arttırdı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yaşananları provokasyon olarak niteledi.
В Курской области, как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу по разным.
Kiev rejimi geniş çaplı yeni bir provokasyona girişti. Hedef gözetmeksizin sivil yerleşimlere saldırıyorlar.
Putin, Rusya Savunma Bakanlığı, Kolluk Kuvvetleri, Genelkurmay, Federal Güvenlik Servisi yetkilileriyle toplantı yapacağını ve yetkililerden bölgedeki durum hakkında bilgi alacağını dile getirdi. Rusya Savunma Bakanlığı, Rus sınır birliklerinin Kursk'a sızan Ukrayna güçlerini yok etmeyi sürdürdüğünü duyurmuştu. Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov ise Kursk'taki Ukrayna saldırılarının durdurulduğunu açıkladı.
По телефону доложил оперативную обстановку президенту России Владимиру Владимировичу Путину.
Kursk bölgesi valisi Alexey Smirnov, sınır bölgelerindeki çatışma alanlarından iki yüzden fazla kişinin tahliye edildiğini, birkaç bin kişinin ise kendi araçlarıyla bölgeden ayrıldığını bildirdi.
Владимир Владимирович держит ситуацию на личном контроле. Президент подчеркнул, будет оказана поддержка по
Smirnov, roket tehlikesi olduğunu söyleyerek halka güvenli yerlere sığınma çağrısı yaptı. Vali, Ukrayna'ya ait bir saldırı dronunun bir ambulansı vurduğunu duyurdu. Ambulansa yönelik saldırı sonucunda şoför ve sağlık çalışanının hayatını kaybettiğini, doktorunsa yaralandığını açıkladı. Cepheden bilgi veren Rusya yanlısı sosyal medya hesapları, Ukrayna'nın sınırdan on on beş kilometre içeriye kadar girdiğini duyurdu.